Şekilde e, bizler sosyal medyada, YouTube'da ve Facebook'ta ve diğer organlarda programları Türkçe olarak izlerken oradaki konuşmacılardan bazılarının e, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, e, o zamanlarda Kur'an-ı Kerim'i Mekke'de Yahudilerden veya Hristiyanlardan veya o günkü e, kölelerden öğrendiğine dair ifadeler duyuyoruz efendim. Böyle bir şey nasıl oldu, bize açıklar mısınız bunu?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, şimdi bir suçlamada bulmak, itirazda bulmak en kolay şey. Onlar da onu yapıyorlar. Şimdi eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten bir Yahudiden veya bir Hristiyandan bu bazı şeyler duyup Kur'an-ı Kerim'i ortaya çıkarmışsa o zaman benim sorum şu: neden efendim Yahudiler ve Hristiyanlar o kadar İslam'a muhalefet ettiler? Diyeceklerdi ki efendim bizim de bir taraftarımız çıktı. Sonra <clears throat> eğer e, bu dava doğruysa Kur'an-ı Kerim neden e, sık sık işte Yahudilerin ve ne diyeyim Hristiyanların, Kur'an-ı Kerim ne iddia ediyor ki ben Yahudilerin ve Hristiyanların ve diğer kitapların ihtilafa düştükleri konusunda karar vermeye geldim. Kur'an-ı Kerim karar veriyor. Kur'an-ı Kerim onları duyup bir şeyler söylemiyor. Kur'an-ı Kerim'de de bu iddia dile getirildi. Bu yeni bir iddia değil. Bunlar ne diyeyim Hristiyan papazlar senelerce önce, yani yüz sene önce, iki yüz sene önce ve yüz elli sene önce böyle kitaplar yazdılar. Hatta Kur'an-ı Kerim kendisi de diyor ki وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ اِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ. Biz biliyoruz ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu Mekke'deki kafirler diyorlar ki اِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e bir beşer, bir insan bir şeyler öğretiyor. Öylece. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledikleri, onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, durumunu biliyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların gözünün önünde büyüdü. Onlar biliyor, görüyorlar ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in söyledikleri bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in işi olamaz, mümkün değil. Gözü Allah'a gideceğine ha bir kadiri mutlak var. O buna öğretiyor, o bunun muallimidir. Diyorlar ki efendim innama yuallemuhu başar, birisi öğretiyor. Ve bir yerde diyorlar ki bir kavmun aharun, bir millet öğretiyor. Yani bir beşerden diyor millet. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı bir, o, o kadar büyük işler ki onların akılları almıyor. Ama Allah-u Teala buna cevap veriyor. Ve çok e, ne diyeyim, e, delillerle dolu bir cevap. Ne diyor? Diyor ki lisanullazi yulhidunahu ileyhi acemi.
Bunları, bunların dediği kişi onun dili acemidir. Nedir acemi? Şimdi biz diyoruz Acem Arap. Arap Acem biliyoruz, biz Türkçe'de biliyoruz. Şimdi aslında Arap ne demektir? Diyor ki bunu Arapça, Arap değil bunun dili. Arap, Arapça değil. Çünkü Arap ne demektir? Kendisini çok iyi ifade eden. Arap kendilerine diyor ki bizim dilimiz o kadar güzel ki çok güzel ifade edebiliyoruz. Öbürleri sanki dilsizmiş gibi onlara Acem derlerdi. Yani kendilerine ifade dahi edemeyen. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki onun dili, o adamın dili, bunların işaret ettikleri adamın dili, o diyor Acemi. Arapça değil. Peki Arapça değilse onun dili, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu nasıl anlıyor? Veya diyelim ki o iyi kötü an, biraz orada o Araplarda dura dura birazcık Arapça öğrenmiş oldu. Peki o ne kadar öğrenecek? Acemi ne demektir? Ki kendisini iyi ifade edemeyen.
Acemi yani.
Acemi yani kendisini ifade edemeyen insan.
Evet.
Peki efendim Allah diyor ki ve haza lisanun arabiyyun mubin. Kur'an-ı Kerim'in diline baktığınız zaman siz de şaşkınsınız. Diyorsunuz ki kendiniz diyorsunuz ki ya bu mu muhteşem bir kelam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği kelam. Hatta bazı diyorlar ki efendim bu sihirdir, bu şudur, böyle şeyler söylüyorlar. Allah Teala diyor ki bu, bu lisan, Kur'an'ın dili Arabi. Bir de kendi kendini ifade edendir. Bir, Arabidir, Acemi değil diyor. İkincisi mubin. Mubin ne demektir? Arapça zaten efendim kendini iyi ifade eden, bir de mubin, rahat açıklayan, rahat ifade eden kendini. Bunu görmüyor musunuz? Şimdi efendim, bakın bir konuyu rahat açıklamak için iki şey lazım. Bir, konuya hakim olmanız, geniş bilgiye sahip olacaksınız.
Evet.
Bir de o konuyla ilgili gizli bilgiler de sizin elinizde olacak. Yoksa siz açıklayamazsınız. Öyle değil mi? Kur'an-ı Kerim bunu çok güzel cevap verdi. Mesela benim şimdi çünkü bizim vaktimiz burada dar zaten, biz çok uzun uzun bir konuda konuşamıyoruz. Canlı yayında sorular gelir, geliyor. Onun için ben e, elimden geldiğince işte zaman müsaade ettiği müddetçe bu dar bir zamanda bir şeyler anlatmaya çalışacağım.
Teşekkür ederiz.
Bakın şimdi Kur'an-ı Kerim bu Allah Teala diyor ki Arabiyyun mubin. Bu bir de Arabidir, Arapçadır. Çok güzel ifade. Arapça zaten kendini iyi ifade eden dil demektir. Bir de mubindir diyor. Her şeyi açıklıyor bu Kur'an-ı Kerim'de. Çok rahat açıklıyor diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in güzel, güzelliği nedir efendim? Kur'an-ı Kerim her iddiasını delillerle kanıtlar. Ben buradan soruyorum. İncil'i açın. Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah'a ibadet edin. Onunla beraber Allah kimdir onu anlatmaya çalışıyor, anlatıyor, tanıtıyor. Namaz kıl, niye kıl onun delillerle anlatıyor. Oruç tut, niye onu delillerle anlatıyor. Ahiret nedir? Delillerle anlatıyor. Ama Şimdi siz Tevrat'a baktığınız zaman diyorlar Yahudilerden, Hristiyanlardan, o, o da efendim acemi olandan, köle olandan, kölenin ne bilgisi olacak bana söyleyin. Yani o, onlardan o, o öğrendi diyorlar. Şimdi onlardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğrendiyse efendim, onların kitaplarında zaten hiçbir iddia delillerle kanıtlanmadı. Bir. İkincisi, eğer bir konuyla ilgili orada bir dil, dil, bir iddia varsa delil yok, bir delil varsa iddia yok. Ama Kur'an-ı Kerim öyle değil. Her konuyu bir, nerede bir iddia edildiyse onu delillerle Kur'an-ı Kerim kanıtlıyor. Evet. Sonra ben başka bir şey de söyleyeceğim. Bunların dedikleri var ya köleler. Efendim onları hemen hemen hepsi Müslüman.
Evet.
Hepsi Müslüman. Efendim kim efendim bu kadar sahtekar olabilir ki? Şimdi bir kar yok ortada. Kar yok. Onları Müslüman olmak suretiyle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak suretiyle acı çekiyorlar. Eziyet çektiriyorlar. Ve dünya yaratıldığından beri kimsenin çekmediği acı çekiyorlar. Ya onlar ne diyeyim gerizekalı mı ki efendim? Hem iddia, böyle bir destekte bulunuyorlar ve biliyorlar ki haşa ve kişi bu sahtekardır. Bizim anlattıklarımızı biraz boyarak anlatıyor ve onun peşinden yürüyorlar.
Anlatıyor.
Bu mümkün mü efendim?
Mümkün değil.
Bu mümkün değil. Vaadilen Mesih Aleyhisselam diyor ki ashab-ı kiram keçi, koyun ve keçiler gibi kendi kanlarını Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için aktardılar, ne diyeyim, akıttılar.
Evet.
Tamam, bunu, bunu efendim bir e, mürşedinin sahtekar olduğunu bilen insan bunu yapar mı efendim?
Mümkün değil.
Mümkün değil efendim.
Kaçar hemen.
Sonra efendim Kur'an-ı Kerim bakın. Allah, melekler, peygamberler, ahiret günü,
Kitaplar
kitaplar, kader meselesi, bunu Kur'an-ı Kerim çok delillerle, detaylı bir şekilde açıklıyor.
detaylı bir şekilde.
Öbür kitaplarda nerede var bu efendim?
Evet.
Yani bunu sormamız lazım. Sonra bir başka bir şey söyleyeceğim. Ben dedim efendim, gizli bilgilerle hem geniş hem gizli. Biz gizli bilgi ancak Allah-u Teala bilir.
Evet.
Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece bu dünyayla ilgili böyle gizli bilgi, o, o dönemle ilgili değil, gelecekle ilgili öyle güzel gizli bilgiler verdi ki benim sorum şu. Ben şimdi bir iki tanesini örnek olarak buradan anlatacağım. Bunu efendim o köleler veya o zamanki o dedikleri Hristiyanlar veya bir iki rahipten falan bahsediyorlar. Onlar nereden anlıyor diyor. Kendileri bilmiyordur. Mesela ben örnek olarak söyleyeyim. Firavun Yahudilerin peygamberi Musa ile çarpıştı.
Evet.
Ve bütün mücadele Musa Aleyhisselam ile Firavun arasında geçti. Tevrat'ın hiçbir yerinde Firavun'un sonu ne oldu bahsetmiyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ne diyor? Al yevma nuneccika bi badaneka. Ey Firavun, ben bugün senin bedenini koruyacağım.
Bu, bu, bu gizli bilgi. Allah-u Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi. Ve efendim bugün bu bizim çağımızda Firavun'un bedeninin gerçekten korunduğu ortaya çıktı.
Evet. Sahilde bulunan.
Bunu, bunu, bunu efendim, o, o, nereden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendi? Bunu başka bir şey söyleyeyim. O zaman iki büyük imparator var. Ee, ne diyeyim, Roma, Doğu Roma İmparatorluğu var, bir de Pers İmparatorluğu var efendim.
Evet.
Şimdi onlar arasında savaş yaşandı. Şimdi Pers, bunlar müşrik. Bunlar da Hristiyan, Doğu Roma Hristiyan.
Hristiyan dünyası.
Şimdi Pers İmparatorluk Roma İmparatorluğu'nu yenilgiye uğrattı. Bu haber Mekke'ye geldiğinde müşrikler çok sevindiler. Dediler ki bak, sizin ilahınız doğru olsaydı bu Hristiyanlar da sizin din kitap ehli, siz de kitap ehli diyorsunuz kendinize. Bakın onlar ne hale düştüler, bizim putlarımız size ne diyeyim, alt üst ettiler falan diye. E bunun üzerine Rum suresi indi. Ve Rum suresinde Allah-u Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e bir haber verdi. Dedi, Gulebatir Rum. Rumlar yenilgiye uğradı. Fi adnal arz ve hum min ba'de galabihim seyaglebun. Bu yakın toprakta onlar tamam doğru. Onlar yenilgiye uğradılar ama onlar pek yakında tekrar ne diyeyim, galebe çalacaklar. Tekrar üstünlük onların olacak diyor. Onlar kazanacaklar savaş. Ve diyor ki ne zaman diyor? Fi biz esinin birkaç sene içinde. Uzun değil diyor. Birkaç, bu üç ile dokuz sene demektir biz esinin. Ve diyor ki lillahil amru min kabl ve min ba'd ve yevma'idin yafrahul mu'minun. Allah'ın emir Allah'ın elindedir diyor. Önce de sonra da.
Evet.
Ve bunun onlar bu savaş kazandıklarında o gün müminler de sevinecekler. Bakın haber bu. Şimdi ne oluyor efendim? Durum tersine dönüyor birkaç sene içerisinde. Bu bunu söyleyen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun onun arkadaşlar, ashab-ı kiram, onlar o kadar mazlum efendim ki göçe zorlandılar. Allah-u Teala bunu Mekke'de söylüyor. Göçe zorlandılar, Medine'ye geldiler ve Medine'ye geldikten sonra kafirler savaştılar, Bedir Savaşı oldu.
Evet.
Bedir Savaşı kazanıldığı gün öbür tarafta o Roma İmparatorluk tekrar işte Pers İmparatorluğu efendim yenilgiye uğrattı savaş neticesinde ve müminler hem iki türlü efendim sevinç yaşadılar. Hem e, Doğu İmparatorluğu'nun savaş kazanma e, sevincini hem de Bedir Savaşı'nı kazanma sevincini efendim müminler bunu yaşadılar. Ben bunu kısacası efendim Kur'an-ı Kerim sadece efendim bir böyle Tevrat ve İncil gibi herhangi kitap, kitap değil.
Evet.
Kur'an-ı Kerim böyle bir sürü kitap var. Gelecekle ilgili bir sürü haber var. Ne diyeyim, kitaplar yayılacak efendim, efendim denizler yarılacak vesaire vesaire. Bunu biliyoruz biz böyle. Bu dönemle ilgili bir sürü haberi var. Develer efendim ne diyeyim şey bırakılacak, şey ne diyeyim kullanılmayacak vesaire diye.
Evet. Ee, kullanılmayacak artık. Evet.
Onun için o boş bir iddia, boş bir sadece. Birisi eğer efendim Kur'an-ı Kerim nasıl bu konuları anlatıyor, bunu öğrenmek istiyorsam Vaadil Mesih Aleyhisselam kitabı var. Ee, İslam usulün felsefesi. Ee, onu eğer öğrense Türkçe'de de var, Türk, e, Türkçe'de İslamiyet'in öğrettiği esaslar adı altında basılmış.
İslamiyet'in öğrettiği esaslar. Evet. Var efendim.
Orada Mesih Aleyhisselam'ın İslam'ın o güzelliklerini çok güzel anlatıyor efendim.
Teşekkür ederim.
Bence bu kadar yeter herhalde.
Teşekkür ederim. Çok güzel açıkladınız ve anlaşılır bir şekilde izah ettiniz. Sağ olun efendim. Şimdi